...gördüm. Selami, ben Sırıtkaz Bebe. E, bu videoyu Yılcan, Dorukcan, e, Baturcan arkadaşları kısak olsun diye seyrediyorum. E, Fırında da bana fakir diyen arkadaşlar varmış. Arkadaşlar ben fakir değilim. Siz de fakir beni benziyor muyum? Bir kıyafetlerime bakar mısınız? Ne kadar cif kıyafetlerim var. Hani... Hani tanımadığınız bir insan ama benim Facebook'ta 900 tane arkadaşım var yani. Bir sürü de fotoğrafım var. İkisini geçkin fotoğrafım var. Hani insan biraz bakar. Hep farklı şeyler giyiniyorum. Bu kıyafeti daha önce gördünüz mü mesela? Hayır görmediniz. Gayet de cix güzel kıyafetlerim. Aynı fotoğrafımı da her gün e, şeyde, kuaförde yaptırıyorum. Ondan sonra e, hatta makyaj malzemelerim bile ve maybeliğine arkadaşlar. Aranızda kaç kişi maybeliğine kullanıyor? Eminim hiçbiriniz kullanmıyorsunuzdur. Hatta kutusu bile var gösterebilirim. Buyurun gayet de maybeliğine yani. Ondan sonra e, arkadaşlar benim öyle arkadaşlar şey olmuş dudağımın üstündeki beni. Arkadaşlar benim de gerçek benim. Kesinlikle krem falan yapıyorsunuz. Yakından da bakabilirsiniz gördüğünüz gibi benim de gerçek yani. Hiç kıskançlık tüken vazge yapmayın. E bir de erkekler neden kıskanıyor beni onu hiç anlamıyorum. Bilmiyorum. Artık kedi e, bunlar dermiş. Her neyse arkadaşlar gayet de klasım yani. Fakir falan değilim. E, son olarak da buradan bana fakir diyen arkadaşlara ben hayır korkmayın. Orta paradan fakir arkadaşlar. Ben sadece fakir bir dünya markasıdır demek istiyorum. Ben bitir.